Da yaban gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur.
Kavuşamayanlara hasret diyorum. İstanbul'a kasvet çöküyor.
Herkes korkuyor senden. Herkes nefret ediyor senden. Arkadaşlarım bile sevmiyor seni. Ben bile, ben bile, ben bile, ben bile.
Olmayacağını biliyorum ama.
Yine de gönlüm gitmeye razı gelmedi.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana
Ben seni sevmeyi değil beklemeyi göze almışım. Sen ne diyorsun?
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unut.
Bir kara gözlüye vurgunum Ankara, yüreğim yara, bu bahtım kara, yansın Ankara.
Bu gece yakmadan ömrümü ölmeyi diliyorum. Kül olmuş o sayfalarda adım olmasın siliyorum. Sen ki
Tedirginim. Sanki son zamanlar ölüme gidiyorum. Cennet ölmeden de görünebiliyormuş. Gördüğüm ne resim söylesin biri.
Öbür tarafta bir adalet var. İlla ki görüşürüz. Merak etmeyin.
Alo. Ne zaman başlar hocam?
Ne oldu, hayırdır, bir yere mi yetişeceksin?
İşim var kızım, toplantıya gideceğim, acelem var.
Acele işe şeytan karışır yalnız, dikkat et.
O zaman bir şeye de karışma canım.
Saçmalama ne olur, anlamasan da beni.
Ne oldu sana, sen nasıl bu hale geldin?
Bana ne olabilir ki? Bana hiçbir şey olmadı.
Uyumaz, ağlamaz, nefes alıp vermez, üzülmez, gülmez, korkmaz. Bana ne olmuş olabilir ki?
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı, koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı, yanın bahçe değil.
Anlamadım. Lan sen kimsin bana kendine gel diyorsun? Ben kim miyim? Kimsin? Ben. Kimsin lan?
Ne yapacağını bilmediğin zaman duracaksın. Sessiz sessiz bekleyeceksin. Ki karşıdan bakanlar, ulan bu sessiz sessiz duruyor, kesin büyük bir şey planlıyor desin.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Geç kalınmış gibi değil de artık gerek kalmamış gibi.
Üşüyorum aldırma, sen ağlamama bakma. Bir türlü benim olmayanım. Ölüyorum aldır.
Bu saate kadar bizim mekanımızda kaplanan hiç yok. Kimse bağın posta koyamadı. Kimse. Bu ne yapan buradan? Ya toparlayarak gitti, ya iki dizinin üstüne gitti, ya sürünerek gitti ya da gidemedi. Seni azat edeyim.
Bana diyorlar ki sen nerelisin? Ben de Türk'üm diyorum. Ama hiç Türk'e benzemiyorsun diyorlar. Ben de onlara cevap veriyorum. Ne yani? Türk olduğumuzu kanıtlamak için tekrar Çin'i mi fethedelim?
Neden hep kader ödetti bedel? Bir tarafım dert hala yangına. Koştum bilmeden, hiç düşünmeden. Herkes yanımdaydı bir an düşene dek.